Merhaba, adım Hazal Ilgın Mursal, Cumhuriyet Üniversitesi İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi İktisat Bölümü birinci sınıf öğrencisiyim. Bölümümüzün amacı iktisadi alanda tahmin yürütebilme, analiz edebilme ve doğru kararlar verebilme adına faydalı bireyler yetiştirmektir. Ekonomiye olan ilgim ve iktisadi alanda kendimi geliştirmek istediğim için kariyer planlarımı bu doğrultuda yaptım ve bu bölümü tercih ettim. Bölümümüzde iktisat bilimi, işletme bilimi, hukukun temel kavramları ve matematik gibi derslerin yanı sıra makro iktisat, mikro iktisat, vergi hukuku, anayasa hukuku, istatistik gibi alan derslerini de almaktayız. Bölümümüzde muhasebe alanında laboratuvar derslerimiz mevcut. Bunun yanı sıra pazarlama, satış ve finans departmanlarında staj yapma imkanımız mevcut. Bölümümüzden mezun olan öğrenciler bankalarda, özel sektörlerde, kamu kuruluşlarında, belediyelerde ve finans departmanlarında iş imkanları vardır. Ekonomiye ilgisi olan, bu alanda kariyer planlayan aday öğrenciler bölümümüzü tercih edebilirler.